Galatasaray yeni kaleci adayı Filip Jörgensen. Bu ismi ilk defa benden duyuyorsunuz ama eğer öncelikli kalecilerden sonuç alınmazsa alternatiflere yönelilecek ve bu ismi de çok fazla duyacaksınız. Liste başı isimlerden bir tanesi alternatifler için. Oyuncu geçenlerde Danimarka milli takımında ilk defa forma giydi. Büyük ihtimalle de Kasper Schmeichel'dan sonra Danimarka milli takımının birinci kalecisi olacak. Villarreal altyapısında yetişti. Orada gösterdiği üstün performansa da Chelsea'ye transfer oldu ama Chelsea'de bu sezon başında transfer oldu ve çok da forma şansı bulamadı ama Chelsea zaten problemli. Özellikle stoper ve kaleci konusunda Chelsea'de acayip bir istikrarsızlık var. Alıyorlar, forma şansı bulamıyor, kiralık gönderiyorlar. Çok ciddi performanslar gösteriyor ama tekrar dönemiyor vesaire. Chelsea'de orada bir problem var. O yüzden hani Chelsea'de forma giyemediği için de çok bir problem değil benim için. Zaten henüz 23 yaşında, oldukça genç bir kaleci. Bence değerlendirilebilir. Chelsea'de bu sezon forma giyememiş olması bu transferin önünü açar, kolaylaştırabilir. Galatasaray'ın elini güçlendirebilir. Ben olursa iyi bir transfer olacağını düşünüyorum. Villarreal dönemi benim çok hoşuma giden, çok beğendiğim bir kaleciydi. Onunla ilgili paylaşım da yapmıştım zamanında. Hoşuma giden bir kaleci. Doğru bir isim olduğunu düşünüyorum. Bakalım önceliklerden sonuç alınmazsa bu isme yönelilecek.